İnsanlar yüzünü ve sesini kullanmadan nasıl video çekebilirler? Birçok kişi benden bu videoyu yapmamı istedi. Videonun ilerleyen dakikalarında size nasıl yapılacağını öğreteceğim. Bunu izlerken bu videonun da aynı kategoriye ait olduğunu unutmayın. Merhaba arkadaşlar, umarım iyisindir. Lafı fazla uzatmadan videonun konusunu anlatayım. Bu videomuzda çağımızın pek çok insanın kullandığı A I, yani yapay zeka ile YouTube kanallarına veya sosyal medyaya nasıl video hazırlayabileceğimizi anlatıyoruz. Bu videoda gördüğünüz her şey yapay zeka kullanılarak hazırlanmıştır. Peki, böyle bir soru ortaya çıkıyor. Bunu nasıl yaparım? Bunu yapabilmek için izlemeniz gereken beş adımlık aşamayı kullanacağız. Şimdi bu aşamaların isimlerini öğrenelim. İlk aşama, Chat G B T. Bu aşamada insanları videoya çekecek bir konuya ihtiyacımız var. Bu konu herhangi bir tarihi bilgi, tuhaf bir olay ya da yeni trendler olabilir. Örnek olarak bu aralar trend olan bir film olan Dune hakkında bir video hazırlayacağım. Videoda gördüğünüz gibi Chat G B T'nin Dune filmi hakkında kısa bir metin yazmasını istiyorum. Daha sonra videoda bize verdiği metni açıklamak için üçüncü şahıs metnini isteyeceğim. Sorduğum bu soruları değiştirip istediğiniz konu hakkında Chat G B T'den isteyebilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra bir video konumuz hazır olacak. İzleyicileri videoya daha fazla çekmek için konuyla ilgili arka plan videolarına veya animasyonlara ihtiyacımız var. Peki, bunu yapmanın bir yolu var mı? Bu sorunun cevabını ikinci ve üçüncü adımda görebiliriz. İkinci adım, Leonardo A I. Bu web sitesinde seçtiğiniz konu için ilginç ve ilgi çekici resimler oluşturabilirsiniz. İnternette video veya resim bulmanın imkansız olduğu bazı konular vardır. Leonardo A I bu amaç için kullanılabilir. Daha sonra bu siteye konunu başlığını yazdığımızda yapay zeka yardımıyla o konuyla ilgili dört K görseller hazırlıyor. Bunları Dune için yaptım ve videoda görebilirsiniz. Beğendiğiniz görselleri buradan indirebilirsiniz. Bunların hepsinin ücretsiz olduğunu unutmayalım. Bu görselleri indirdikten sonra videoya dönüştürmemiz gerekiyor. Şimdi bir soru ortaya çıkıyor. İndirilen bu görselleri videoya veya animasyona dönüştürmenin bir yolu var mı? Bu sorunun cevabını üçüncü aşamada öğrenebiliriz. Üçüncü aşama, Leia Pix.
Bu web sitesinde istediğiniz herhangi bir görsel için animasyon sağlayabiliriz. İkinci aşamada oluşturduğumuz kaliteli görselleri aktif hale getireceğiz. İzleyici bu resimdeki nesnelerin hareket ettiğini fark edecektir. Buradaki ana hedeflerimizden biri, izleyiciyi hazırladığımız videoda elimizden geldiğince uzun süre tutmaktır. Bahsettiğimiz bu web sitesi bunun için mükemmel bir araçtır. Biraz önce hazırladığım Dune görsellerini videodaki gibi animasyon haline getirdim ve küçük ölçekli videolar hazırlıyorum. Bu işlemi dilediğiniz konu üzerinde yapabilir ve internette bulduğunuz diğer görsellere de ekleyebilirsiniz. İşte burada. Videolar hazırdı ve hepsini bir klasöre ekledim. Bunları yapacağım video düzenlemede kullanacağım. Gelelim esas noktaya. Ses, bir videonun daha fazla izlenmesini sağlayan şeylerden biridir. Bu videoyu düzenlerken kendi sesinizi kullanabilirsiniz. Ama benimki gibi yapay zekanın sesini kullanmak için dördüncü aşamaya geçebiliriz. Dördüncü aşama, Eleven Labs. Bu web sitede ilk etapta Chat G B T'den istediğimiz konuları seslendireceğiz. Bunun için bu konuları kopyalayıp üzerlerinde bazı değişiklikler yapıp bu siteye ekleyip seslendirebiliriz. Ses yapımı sırasında bu web sitedeki ses ayarlarını isteğimize göre değiştirebiliyoruz. Bunu yaptıktan sonra video hazırlamak için her şey hazır olacak. Geriye yalnızca videonun hazırlanması, yani beşinci aşama kalıyor. Beşinci aşama, Cap Cut. CapCut bir video düzenleme programıdır. İstediğiniz düzenleme programını kullanabilirsiniz. Ben CapCut'u daha işlevsel olduğu için kullanacağım. CapCut'ta sadece önceki dört aşamada hazırladığımız şeyleri import edip isteğe göre düzenleyebiliyoruz. Bunları videoda görebilirsiniz. Düzenlemeyi bitirdikten sonra CapCut'ta dışa aktar seçeneğine basarak videoyu düzenlemeyi bitireceğiz. Artık sonuca gelecek olursak, bu bilgileri para karşılığında kendimiz veya başkaları için video düzenlemek amacıyla kullanabileceğimizi söyleyebiliriz. Yaptığım bu videoyu para karşılığında tanıdığım birine verdim. Bunu siz de yapabilirsiniz. Bu Dune videosunun nasıl olduğunu görmek isteyenler için videonun YouTube linkini açıklama kısmında paylaşacağım. Bu videoyu bu link üzerinden izleyebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Videoyu bu noktaya kadar izlediyseniz sizi tatmin ettiğimi düşünüyorum. Başka bir konuyla ilgili video yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bana destek olmak için takip etmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Güle güle.